Herkese selamlar arkadaşlar. İndirim Günleri kanalımıza hoş geldiniz. Şok Market'in yirmi yirmi altı Kasım iki bin yirmi dört tarihleri arasında geçerli olacak olan aktüel ürünler kataloğunda neler var? Buyurun birlikte inceleyelim. V I P Ahmet sprey cam temizlik mopu kirli su hazneli bir yedek bez hediyeli yedi yüz lira. V I P Ahmet klipsli palet mop beş yüz lira. V I P Ahmet bahar temizlik seti artı kullan at mendil ellili beş yüz lira. Kenar ve ders temizleyici keçe kırk lira. Ders temizleme fırçası on beş lira. Fakirden Mia dijital cam baskül mavi veya pembe renk üç yüz otuz dokuz lira. Arzum Praktikal ikisi bir arada dikey elektrikli süpürge bin dört yüz lira. Akıllı dijital banyo baskülü iki yüz elli dokuz lira. Çok amaçlı banyo matı yüz lira. Silikon mandal pastel renk elli lira. Dokuzlu stil askı elli lira. Makyaj organizeri seksen lira. Tiftik tüy toplayıcı otuz lira. Halı kaydırmaz altmış lira. Kapı arkası askılık seksen lira. Çok amaçlı raf iki yüz lira. Yapışkanlı ne alırsan mutfak banyo organizeri yüz lira. Erkek için tek alt mikro süet yüz yetmiş dokuz lira. Kadın için tek alt mikro süet yüz yetmiş dokuz lira. Termoform soft termal içlik alt unisex üç yüz on dokuz lira. Termoform soft termal içlik üst unisex üç yüz on dokuz lira. Penti daima termal tight yüz yetmiş dokuz lira. Banyo havlusu floşlu iki yüz on dokuz lira. Yüz havlusu floşlu yüz lira. El havlusu floşlu otuz beş lira. Peluş banyo paspas seti ikili iki yüz kırk dokuz lira. Peluş çorap elli lira. Wellsoft ev patiği elli beş lira. Panda veya kedi peluş yastık seksen lira. Kadın bambu çorap yirmi beş lira. Çocuk bambu çorap yirmi iki elli.
Kadın patik bambu çorap yirmi üç lira. Erkek bambu çorap yirmi dokuz yetmiş beş. Kadın terlik nubuk yüz on dokuz lira. Ev babeti kürklü iki yüz lira. Kılıflı sıcak su torbası iki litrelik yetmiş lira. Temizlik dolabı iki bin iki yüz lira. Salina çok amaçlı mutfak dolabı dört bin lira. Berry bar masası beyaz renk bin beş yüz kırk dokuz lira. Corner bar masası iki bin yüz lira. Göcek mutfak dolabı sekiz bin altı yüz lira. Maya kahve köşesi ve mini mutfak altı bin beş yüz lira. Dani evyeli mini mutfak üst iki bin iki yüz lira. Universal ankastre modül beyaz renk bin beş yüz lira. Dani evyeli mini mutfak alt dört bin sekiz yüz lira. Panovit mini evyeli mutfak alt modül beş bin yüz lira. Innova ayakkabılık iki bin lira. Soft banyo dolabı bin üç yüz lira. Marvel banyo dolabı bin üç yüz kırk dokuz lira. Eloise kitaplık üç bin dört yüz lira. Yumi ayakkabılık üç bin yüz lira. Star çalışma masası bin beş yüz kırk dokuz lira. Raider P on üç Blue Max L altmış dört gigabayt cep telefonu üç bin lira. Sinfer çift kapılı buzdolabı on bin lira. X Kids on üç akıllı çocuk saati üç bin beş yüz lira. X-Tek X Fit akıllı saat iki bin yedi yüz lira. Philips Eco Conscious Edition filtre kahve makinesi üç bin lira. Raider Kiddo yeni pembe mavi akıllı çocuk saati bin yedi yüz lira. Philips Shower serisi beş bin ıslak kuru tıraş makinesi iki bin lira. Philips Satinelle Essential Compact Epilatör sekiz yüz kırk beş lira. Dyson V on beş S Submarine şarjlı dikey süpürge otuz bin lira. Hoover on kilogramlık kurutma makinesi on dört bin dört yüz yetmiş dokuz lira. Altus beş programlı on dört kişilik bulaşık makinesi on üç bin iki yüz lira. Samsung on bir kilogramlık çamaşır makinesi yirmi altı bin lira. Philips Satinelle Compact Epilatör bin lira.